Tottenham Manchester City mücadelesindeyiz. Premier Lig'deyiz.
Please welcome to the pitch Manchester City and
Tottenham Hotspur Manchester City'de bu güzel müsabaka birazdan başlayacak. İşte iki takımdan da görüntüler ekranlara geliyor.
Tottenham Hotspur lineup today. Thank you.
Lekose 11'de ve şimdi Tottenham takımı maça başladı.
Enjoy the game.
Bu güzel müsabaka umarız bol gollü geçer. Lekose, Lamela sıyrılma çabasında, Zinchenko girdi araya, şimdi Sterling verdi Zinchenko. 11'ler ekranlarda. Tottenham'da Lloris, Aurier, Sanchez, Alderweireld, Davies, Lekose, Winks, Lamela, Bergwijn, Alli ve Moura 11'i var. Harry Kane bu maçta 11'de değil. Harry Kane yedeklerde de değil bu maçta. Onu da tekrardan hatırlatalım. Manchester City kadrosu ekranlarda. Ederson, Walker, Stones, Fernandinho, Zinchenko, Rodri, De Bruyne gibi isimler. Önlerinde Silva, Mahrez, Agüero ve Sterling 11 ile çıkıyor City. Bunları da aktardıktan sonra şimdi tekrar maça geçiyoruz. Şimdi sağ kanattan Lamela'nın önünde büyük bir boşluk var. Lamela ceza sahasına sokulduğu anda Fernandinho araya giren isim. Şimdi taç atışında Lamela kullandı. Sterling'de kaldı son olarak top Sterling. Sterling yatırarak müdahale geçti o bölgede. Top Silva'da kaldı. David Silva. Silva pasını aktardı. Müthiş bir pas. Kendi pasını hazırladı. Ortasını da açtı. Arka direğe doğru Lloris. Lloris topu yumrukluyor. Şimdi Mahrez. Walker, Mahrez orta şansı. Tekrar Walker açtı ortasını. Agüero'ya doğru Alderweireld girdi araya. Lekose ile şimdi kontratağa çıkıyor Tottenham takımı. Winks. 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 Verdi pasını. Lucas. Müthiş sıyrıldı Lucas. Lucas. Lucas yine bir çalım denedi. İkinci çalımı da başarılıydı ama üçüncüde topu geçiremedi. Şimdi orta alanda top son olarak David Silva'da kaldı. David Silva yatıran müdahale tam yerinde. Dele Alli girdi araya şimdi. Lamela topuk pası harika. Lucas sıyrıldı. Lucas gole gidiyor. Lucas kaleciyi de çalmadı. Ceza sahası içinde pasını aktardı. Top kornere çıktı. Tottenham Hotspur gole çok yaklaştı. Korner geldi ön direk. Bir kafa gelir mi? Gelmedi. Bir köşe vuruşu daha izleyeceğiz. Şimdi Tottenham kullanacak. Kullandı. Bir kafa gelir mi? Alderweireld kafayı vurdu. Top yandan out.
Çok etkili bir kafa vuruşuydu ama top yandan out'a gitti. Maçta da artık 27. dakika oynanırken Tottenham 0, Manchester City 0 mücadelesi bu şekilde devam ediyor. Son hatada anlatalım sizlerle. Şimdi Dele Alli verdi pasını. Bir çalım, müthiş bir çalım olur mu olmadı. Aşırtma bir vuruş, kaleye doğru direkt, ikinci pozisyon yine direkt, üçüncü pozisyon top ağlarda. Son pozisyonu anlatırken olağanüstü bir gol geldi işte, tekrar tekrar izliyoruz. Burada aşırtma vuruş direkten döndü. İkinci pozisyon yine direkt, üçüncü pozisyon yine direkt ve son olarak Aurier topu ağlara gönderdi. Stones'a yazıldı gol kendi kalesine diye. 30. dakika Tottenham 1, Manchester City 0, maç devam ediyor.